Spor gündemi transfere hoş geldiniz. Herkese mutlu hafta sonları diliyoruz. Ben Koray Baloğlu, Taner Karaman ve Kaya Temel'le birlikteyiz. Gündemdeki transfer haberlerini konuşacağız. Bir yandan Süper Lig'de de yarış devam ediyor. Üçüncü haftaya giriş yapmış vaziyetteyiz. Orada da yine karşılaşmaları da konuşacağız. Taner hoş geldin.
Hoş bulduk Koray.
Kaya sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bir yandan tabii ki transfer deyince en hararetli konu Barış Alper Yılmaz Galatasaray Neom üçgeni arasında yaşanıyor. Bu konuya dair de yine son detayları ve bilgileri aktaracağımızı söyleyelim. Nasılsınız?
Çok şükür. Sen nasılsın Koray?
İyiyim ben de. Kaya sen iyi misin?
Teşekkür ediyoruz, iyiyiz. Keyfimiz yerinde.
İyi, Allah iyilik versin. Süper Lig'de bu hafta önemli maçlar var. Özellikle bugün saat 19'da Trabzonspor Antalyaspor'u ağırlayacak. Yine akşam 21.30'da Kayserispor'un konuğu da Galatasaray olacak. Bu iki maç öncesi bağlantılarımızı da gerçekleştireceğimizi söyleyelim. Birazdan muhabir arkadaşlarımız da yine son bilgileri bize aktaracak. Dün Fenerbahçe kazandı. Kocaelispor'u mağlup etti. Yine haftanın ilk açılış maçında Karagümrük'le Göztepe karşı karşıyaydı. İzmir ekibi deplasmandan 2-0'lık skorla ayrıldı. Gaziantep'te yeni teknik direktörü Burak Yılmaz'la birlikte Gençler Birliği'ni 2-1 mağlup etmeyi başardı. Dilerseniz bu akşamın önemli maçlarından birisi Trabzonspor Antalyaspor maçı öncesi Yunus Emre Sel. Yine Kayserispor Galatasaray maçı öncesi Emre Kaplan bizi bekliyor. Saat 19'da ilk maç Trabzon'la Antalya arasında. Sözü Yunus Emre Sel'e bırakalım, ardından Kayseri'ye Emre Kaplan'a da gideceğiz. Yunus, bu mücadele öncesi son bilgileri senden öğrenebilir miyiz?
Teşekkürler Koray, yayınlar dileyelim. Trabzonspor bu akşam sahasında Antalyaspor'u konuk edecek. Ligde 2'de 2 yaparak başlayan iki takımın karşılaşması aslında bu akşam. Trabzonspor'da oynadı. İki karşılaşmayı kazandı. Antalyaspor da galibiyetlerle başladı. Her iki takım adına da oldukça önemli bir karşılaşma ama Trabzonspor cephesinde kadro ve muhtemel 11'e geçmeden önce flash bir gelişmeyle başlayalım. İspanyol ekibi Espanyol Trabzonspor'dan Batista Mendy'yi kadrosuna katmak için girişimlere başladı. Henüz resmi olmasa da somut görüşmeler var şu an itibariyle kulüpler arasında. Espanyol kulübü oyuncuyu satın alma opsiyonuyla kiralık olarak kadrosuna katmak istiyor. Oyuncu cephesi bu iddiaları doğruladı. Önümüzdeki günlerde bu konuda ciddi bir hareketlik yaşanmasını bekliyoruz. Batista Mendy'nin Espanyol'a transferi konusunda Trabzonspor Kulübü ile Espanyol arasındaki görüşmelerin başladığını söyleyebiliriz. Maça gelecek olursak Trabzonspor'da Anthony Nwakaeme sakatlığı nedeniyle forma giyemeyecek. Yine yeni transferlerden Chris Ulay de kart cezalısı olduğu için forma giyemeyecek ama cezayı Fransa'da transfer olduğu Bastia kulübünde aldı. 4 maçlık cezası var Ulay'ın ve bu maçla birlikte başlayacak süreçte 4 maç Türkiye'de cezasını çekecek ve forma giyemeyecek. Trabzonspor'un bu cezanın azaltılması veya kaldırılması noktasında yaptığı girişimler şu an itibariyle sonuçsuz kaldı. Trabzonspor'un bu akşamki karşılaşmaya şu 11 ile çıkmasını bekliyoruz. Kalede Uğurcan Çakır, savunmanın sağında Wagner Pina, stoperde Savic Batagov ikilisi, sol bekte Mustafa Eskelleci bekliyoruz. Orta sahada yine Okay Yokuşlu Folcarelli ikilisi yüksek ihtimalle birlikte görev yapacak. Sağ tarafta Zubkov'u bekliyoruz. Son maçta Edin Visca'yı denemişti Fatih Hoca ama bugün Zubkov'u bekliyoruz. Solda Olaigbe, ileri hücum hattında da Felipe Augusto ile Onuachu'nun birlikte olma ihtimali yüksek ama burada bir değişiklik olursa Augusto yerine Danilo Sikan da maça ilk 11'de başlayabilir. Böyle bir ihtimalin bulunduğunu da ifade edelim. Konuk ekip Antalyaspor'a gelecek olursak onlar da oynadığı ilk iki maçlık kadroyu büyük oranda koruyacak gibi gözüküyor. Ofansif hatta özellikle Trabzonspor'dan Hasti'ye transfer olan ama orada bekleneni veremeyip geçtiğimiz sezon Çaykur Rizespor'a dönen ama bu sezonda yeniden Antalyaspor'a giden Abdülkadir Ömür takımın en önemli silahlarından bir tanesi olarak dikkat çekiyor. Yine Storm Güray hücum hattında önemli isimler arasında yer alıyor. Trabzonspor taraftarlarının maça çok yoğun bir ilgisi olduğunu şu an itibariyle söyleyemeyiz. Halen satılması beklenen 10.000 civarında bilet var. Maç saatine kadar belki bu ilgi biraz daha artacaktır ve az da olsa yine biletlerin tükenme ihtimalinin bulunduğunu belirtelim. Biz kameraman arkadaşım Özgür Özdemir'le birlikte gün boyu Trabzon'dan, Papara Park'tan gelişmeleri aktaracağız ama maça gelecek olanlara son olarak şu uyarıyı verelim Koray. Şu anda Trabzon'da şiddetli rüzgar ve kapalı bir hava var. Maç saatinde de yağış bekleniyor. Ona göre önlemini alıp gelirseler onlar adına daha da iyi olabilir deyip sözü yeniden size bırakalım.
Yunus Emre Sel'e teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin diyelim.